Peki e, ben e, bu dördüncü e, EKMUD'daki e, H I V AIDS e, toplantımızdı, kursumuzdu. Ben tüm hocalara teşekkür ederim. E, iki duyurum olacaktı. Bir tanesi e, H I V ile ilgilenen tüm e, dernekler, işte e, Ankara'dan Serhat Hoca'nın Haket, e, Volkan Hoca ve Taner Hoca'nın uğraştığı e, Klimin Çalışma Grubu, H I V Enfeksiyonu Derneği, e, Ege Haum'dan Deniz Hoca e, ve e, daha sonra EKMUD'un da kat, e, katılımıyla tüm ilgili e, paydaşlarla artık yılda bir kere kongre planı yapıldı. E, bir Aralık e, Dünya AIDS Günü birlikte e, dizayn edilecek. Orada çekilen kurada da ilk e, bu işi düzenleme, ilk kongreyi düzenleme H I V Enfeksiyonu Derneği'ne geldi. Yardımcımız Taner Hoca Klimik'ten e, belirlendi. E, notlarınızı alabilirsiniz. on altı ile on dokuz Kasım'da Antalya'da ikinci H I V AIDS e, Kongresi e, gerçekleşecek. Bunun dışında bir de programı verecektim ama not alın, not alabilirsiniz. Hivist nokta com veya hivist nokta org'dan program var. Cerrahpaşa'da klinik vizitler üç günlük sekiz ile on Mayıs'ta e, bir programımız var. E, burada özellikle yeni başlayanlar ama bir şekilde H I V takibi yapmış, yeni yeni başlayıp yapmış olan arkadaşlarımızı bekliyoruz. E, aşağı yukarı sekiz on kişilik bir kursiyer grubu oluyor. E, sekiz on Mayıs. E, Pazartesi e, Birgül Hoca ile beraber e, poliklinikle başlanıyor. İkinci gün e, bir mikrobiyoloji ziyareti oluyor. iki üç saat orada e, dirençler, e, P C R laboratuvarında çalışmalar gerçekleşiyor. Aralarda e, özellikle komorbid hastalıklarla ilgili e, bir e, anlatımlar olacak. Üçüncü günde Recep Öztürk Hoca e, üç saatlik H I V infekte hastanın materyalleriyle ilgili e, bir programı gerçekleştiriyor. E, üç günlük dolu bir program olacak. Bir e, sekiz veya dokuz kişiyle e, katılımınızı bekliyoruz. Hivist nokta org'dan veya e, bizlerden herhangi birine başvurmanız durumunda e, dokuz kişiyi alacağız oraya da. Ben e, tekrardan tüm hocalarıma ve sizlere teşekkür ederek e, EKMUD e, da, işte bu organizasyonu gerçekleştiren e, Hürrem Hoca olmak üzere, Hayat olmak üzere tüm e, herkese e, teşekkür ederek programı bitirmek istiyorum. Açılış başlamış, oraya geçebiliriz. Teşekkürler.